Evet. Size yavaş yavaş yatakları göstereyim. Ayrıca bu bir alerjiymiş galiba. Bunun bir pireyle ilgisi de yok. Anam sen ne yaptın? Niye buranı kanattın? Kaşındı herhalde çocuğumun. Ne oldu çocuğum sana? Ay bir şöyle havalar ısınsa iyice. Şöyle foşur foşur yıkasam şunları. Vallahi şuradan çok güzel bir toprak çıktı bilseniz. İyice yanmış gübre. <laughs> Yalnız şu aradaki ot bölümü asla dokunulmadı. Burasını bir düzenleme bana kaldı. Ama burayı ben sürekli kullanırım. Yani bu toprakları yavaş yavaş ihtiyacım oldukça alırım. Onun için şimdilik böyle kalacak. Amanın zavallı ağacıma bakar mısınız orada? Öylesine kaldı. Garibim. Ama yeşil hala. Şunu budama makasıyla küçük küçük keseyim oralarını da düzenleyeyim. Ana neler oluyor? Allah Allah! Eğlenceli mutlu yıllar. <laughs> Ay Altın koştu koştu koştu, sonra Simavlı'yı gördü. Simavlı ona bugün bir bağırmıştı. Yemeğiyle çok muhatap oldu çünkü Simavlı'nın. Bakalım mı yataklarımıza? Hiç bakmadım çünkü pilim bitti. <laughs> İçeri geçtim. Ha, güzel oldu bak. Güzelim topraklara bakın ya. Siz bana dediniz ya dana burnu olur diye. Ben de diyorum ki Recep dana burnu olur burada. Onu öldür. Yılan mı diyor. Yok dana burnu, dana burnu <laughs> diyorum. Büyük bir böcekmiş diyorum. Neyse bugün bunları halletti ya. Oh şükür. Öyle böyle dedim ama bitirdi. Tamamdır, bunlar bir oturur şimdi. Ne ekeceğiz, ne dikeceğiz, dikeceğiz, ekeceğiz, yapacağız. Allah'ım. Yani şuradaki şu kenarı boydan boya kazımak, azıcık kazımaya yardım etmek pilimi bitirdi. Ne kadar. Daha doğrusu susadım sadece. Ondan sonra bugün yine şey varmış. Bu ne ki? İftar varmış. İlla gidelim dediler. Gideceğim galiba. Gideyim. Hem insanları sürekli tanımış oluyorum. Şundaki yamukluğa bak. Ya bir kadın gücüyle de koca şey balyozu vurmak çok zor. Yapamadım yani o kadar. Şu anda Altın kestiriyor. <laughs> Ne var Altın? Oy annesi. Ay bunlar da güzel sebzeler olsun şöyle. Ne rahatlık.
Hadi bakalım, heyecanlıyız. Şöyle bunlar boşluk aslına bakarsanız. Biraz daha doldururum ben. Ama çöksün. Bir iki yağar falan toparlar kendini zaten. Ay, kakalara elimi sürmeyeyim. Boş ver. Kapat kapat. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Şu kızımın güzelliğine bak. Şuradaki çok bol ot var, görüyorsunuz değil mi? Muhtemelen orası da şey deposu. Yine gübre deposu. Artık orası kalsın. İhtiyacımız olunca orayı kullanırız. Hepsini kullanmamızın bir anlamı yok. Yavaş yavaş gübre lazım oldukça. Yanmış gübre bulmak kolay değil zaten. Herkes gübresini kendi kullanıyor. Onu da kullanırız zamanla. Hiç bilmiyorum. Geri dönüp ilk videoyu izlediniz mi? İkinci videoyu izlediniz mi? Paylaşımlarımı, şu evin böyle baktığımız zaman da bu ev ne zaman hale gelecek diyebilir. Şimdi izleyenler için, son paylaşımları izleyenler için. Bir de en başından izleyin bakalım neler geçirmiş. O zaman diyeceksiniz ki he, ümit var. <laughs> Evet, ümit var. <laughs> Gerçekten. Ya çivi gördüm. Buna biraz ilave edilecek. Evet. Onun için hani şey yapmayın, ümidinizi yitirmeyin. 4 ayda bu kadar oldu. Daha neler olur kim bilir. Benim taze sarımsak yeme gibi bir kültürüm yok yani. Böyle bir alışkanlığım yok açıkçası ama burada çok var galiba. Ay çok güzel yersin falan diyorlar ama böyle yeşilini yemek gibi bir özelliğe sahip değilim. Bir de antikayım. Çok fazla da merak edemem yeni bir şeyleri yemeyi. O konuda da huysuzdurum. Onun için denemek de istemiyorum ama olabilir. Soğanı tercih ediyorum. Bu kısımda kalıyorum ben. Köylülük kısmının bu kısmında kalıyorum. Çarşıda, yani çarşıda diyorum, şehirde yemek zor oluyor. Her an bir yere gitmeniz gerekiyor falan. Allah burada rahat oluyor. O kısmı da güzel. <laughs> Ben böyle geziyorum. Gördüksüzün bahçesi olmuş. Evet, bir bahçeden ayrılmamış. Ötekileri de ağaç diplerinde orada burada koklanıp durmuş. Kediler de gördüksüz, ben de. Biz böyle şeyler görme heyecanını yaşıyoruz hala. Keyfini yaşıyoruz. Ondan dolayı mutlu.
Hissediyorum. Hep mutluyum, hep memnunum. Geldiğim için ilk günkünden çok daha mutluyum, memnunum. Değişmedi hiç fikrim. Bir de şöyle bir <laughs> şey yapıyorum. Her yukarıya çıkarken bir tane taş çıkartıyorum. Kâr kârdır değil mi? Öyle. Böyle böyle bitecek. Aa, burada bir sızıntı var. Neler oluyor acaba? Burası bozulmuş. Mehmet abinin ellerinden öper. Şunu da ay, şu tahtada yamuldu. Motor geçti ya, ondan dolayı. Zaten her şey düzenlenecek ama bir kişiyle de bu kadar. Çünkü bütçe bitince bu sefer kendin yapman gerekiyor ya. Kendin de öyle hızlı yapamıyorsun. Bugün işte dediğim gibi boyacılar geldi. Evin boyası, balkonun cilası vesaire hepsini konuştuk. Bakalım, fiyat bekliyorum. Evet. İnşallah fiyat verecekler. Anlaşırsak fiyatta cumartesi pazar gelecekler galiba. 2 gün sürer dediler. Onlar bitirince temizlikçiyi baştan ayarlamam lazım. İnşallah fiyatta anlaşırız diyorum tekrar. Çünkü korkuyorum artık rakamları duymaktan. Evet. Ben iftara gitmeden bir şöyle bahçeyi dolaşalım dedim. Tekrar çekerim ben size yolda iftara gidişimi vesaire.
Evet.
Bir yokuş çıkıyoruz. Yine bir iftar merasimi. Halsiz halsiz yukarıya bas. Bas gaza çık. Neyse ki çiçek açmış ya ağaçlar. Kırağı bir şey yapmamış.
Kurudu geri herhalde ki.
Hepsinde de sağlam şu anda. Diyorum ki çok çok su içeceğim. Gideyim çok su içeceğim. <laughs> Ay. Çok minnoş değil mi evler? Baksanıza şunlara. <laughs> Niye sıvamışlar ki benimkini? Ne kadar çöp atmışlar. Ya da su getiriyor.
Moruk bizle gelmek istedi. Zor ikna ettik onu. Kıyamam. Eşlik etmeye çalışıyor. Neyse, bu yokuşu ben tek başıma çıkmayı düşünüyorum. Hadi görüşürüz. İftar alanına geldik. Vallahi rengi mevzusu olmuş. Şimdi yavaş yavaş doluyor burası. Onları değil kendimi çekeyim dedim. Herkes rahatsız olabilir. Bakalım bugün menüde neler varmış. Çok susadım. Çok su içeceğim önce. Baksanıza halime neye dönmüş. Bekliyoruz. Az kaldı. 10 dakika kaldı zaten. Anneciğim bak bak rollere bak rollere. Özledin mi beni? Oo, gucu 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 gucu. Hoppa. Bak bak bak. Elimde ekmek var. <laughs> Ekmeği yapıyor bütün kurları. Seni eşek seni. Kucum. Simavlı Simavlı. Hadi gel Simavlı. Koş. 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 Ne yaptın oğlum? Bu odun niye düşmüş lan? <laughs> Evet, iftarımızı yaptık geldik. Ay. Tövbe daha bir daha gitmek istemiyorum diyorum ama. Şşt. Çimoş nasılsın? Bak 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 bak. Bana şimdi ayaklara bakın. Dur. Bak bakın. Ayağını görüyor musunuz? Hadi oynayalım. Oynayalım, oynayalım. Oynayalım, oynayalım. Bunun üçünü yerim. Tek elimde teneke. Dur şunu bırakalım. Şu ekmeği senden kurtaralım. Anahtarı cebimize koyalım. Ne yapalım? Çimoş yapalım. Çimoş, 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 çimoş. Askıdan da çıkartalım şu kolumuzu. Hoppa. Gözlerin nasıl böyle senin ya? Dur şu farı... Acaba karanlıkta göremez miyiz? Anam. Dur bir dakika. Kim bana sesleniyor? Hadi, hadi pati ver, pati ver. Pati ver. Hadi pati ver. Pati ver, pati. Pati. Gözlere bak. Çümüklü burnunu yerim. Ay yerim ucunu burnunu yerim. Baksanıza. Wow. <laughs> Çiçinin konağı be. Vaş. Hoppa hadi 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 Simoş. Hop hop hop. Hadi gel. Pati ver, pati ver. Ver ver ver. Hadi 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 hadi. Hadi. Bak şimdi. Heh. Abi numaraları yapmıyorsun. Rezil ettin ya beni. Rezil ettin beni cümle aleme ya. Cümle aleme. Anam ta Cansın.
Gel bakayım. Ana Tarçın. Herkes sokakta kalmış. Evet, pasaklı kapınızı açıyoruz. <laughs> Ay, ay karnım şişti. Ay. İftarlar bana göre değil gibi geliyor bana bir. Hadi hadi içeri. Kimse dağılmasın. Toplanın. Şşt, ekip. Allahu Samet nereye gitti? Simavlı, sanki bugünlerde bir çok yiyorsun gibi geldi bana. Ha? Tarla mı kazdın lan? Kazma mı kazıyorsun? Neyini yiyorsun lan sen? He? Bak şimdi bak. He, oynayalım. He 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 he. Oynayalım, oynayalım. Bakın. Gezmeye giderken çiçekli papuçlarımı giydim. Tamam tamam, sen de giydin. Kendi giydin kendi. Çık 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 çık. Yat yat. Moduk bizi görmedi. <clears throat> Ay, ay çok yoruldum. Ay çok kikirdettirdiniz beni. Hadi yat oraya. Ay evet, akşam olmuş arkadaşlar. Ay çirkin <laughs> saç da gözüküyor. Şöyle şöyle romantik göstereyim size geceyi. Nasıl gösterilir? Ay çok romantik şeyler yapıyor insanlar. Ben de hep böyle bodoslama dalıyorum olaya. <laughs> Ay işte evet akşam oldu. Gün battı. Şimdi geldik evimize. Biz hepinize güzel bir gece diliyorum. Sabahleyin buluşmak üzere. Hoşça kalın.